Hele kapının önünde hem çamaşır yıkıyoruz hem halı. Evet, Türkiye bizden habersizken biz yine halı yıkıyorduk.
Utanıyorum bundan. Niye öyle yaptığı şey var. Bana ne, ben niye uğraşıyorum ben bu işte?
Kerem video çekiyor diye. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz bu ortam fayanslı sehpa. İşte tam olarak burası oluyor. Yıllar sonraki güncellemesi. Ama annem diyor ki burada daha derli toplu duruyor bizim ev. Karının içi fakir anacığım. Mermerli sehpa seviyor benim anam.
Bu kimin donu, kaynanamın donu, ben yıkamam onu, leş gibi kokar donu. Ay enerji.
Sabunu koydum legene gör başına, legene sabunu koydum legene.
Anılar, anılar, şimdi gözüm.
Evet, gene ben kendimce biraz şaka derdindeyim Nesrin.
На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. На китарата.
Kadir Ezildi cumartesi de durmuyor. Çalışmaya devam. Arkadaşlar dünden beri o kadar güzel mesajlar attınız ki hepinize kucak dolu sevgilerimi iletip hepinizi çok çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Yani tabii ki sosyal medyada herkesin takipçisi var ama benim takipçilerim çok güzel ya. İnanılmaz bir bağımız var, aileden gibiler ve tüm detayları biliyorlar. Dün attığım eski resimleri, videoları görünce duygulananlar bile olmuş. Yazmışlar ki vallahi çoğumuz ağladık.
Evet, zor zamanlar geçirdik ama biz yine hep mutluyduk. Şükürler olsun yine mutluyuz. Artık siz de varsınız. Kocaman bir aileyiz. En azından mutluluğumuzu birlikte paylaşıyoruz. Dünkü paylaşımların en büyük sebebi bazı insanlar şey düşünebilir. Acaba şöhretten sonra mı bu kadar mutlu oldular? Şimdi sırf sosyal medya için bu kadar iyiler diye. Yani gördüğünüz kadarıyla biz yoklukta da hep bir aradaydık, mutluyduk. Şimdi de mutluyuz. Kız biz hep mutluyuz artık ama hep birlikte mutluyuz. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek dileğiyle. Kız o Doğan'ı gördünüz. İş toplantısı diye gitti. Hani böyle karısına iş seyahatine gidiyorum diye kaçamağa giden adamlar var ya. Oğlan kötü yola düştü. Bütün gece pavyonda içim parçalandı da gidip söküp alamadım oradan. Canım arkadaşım bir konsomasyona çıkmadığı kalmıştı. Anne! Set eve yakındı, kahvaltıya geldim. Benim anam hala yatıyor galiba. Anne! <laughs> Çok memnun olurum.
Vallahi senin gibi bir tane oğlum olsun istiyorum.
Camları silsin, tülleri yıkasın.
Silsin, tülleri yıkasın.
Merhaba ablacığım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim abla, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Set yakında, eve kahvaltıya geldim.
Ay ne kadar güzel.
Günaydın Melek Hanımcığım.
Görecek. Kapasitesini büyüteceğiz dediler.
Kıskanç komşular evimde airfryer var yok kızartma makinem var diye hemen almaya gelmişler.
3 litre. Aynen.
Neyse ki bu sefer şeker, dündekilerden şeker kalmamış ki.
Birkaç aydır gelmiyor.
Ne kadar kıskançsın. Yalnız kalmamış makine, bakın Yalçın Bey de ne kadar üzüldü.
Oy bahçenize ben giremedim yavrum kaderden oy oy.
Ama bu kızcağız bir saattir benim burada oturduğuma inanamıyor. Diyor ki o abi Kadir ezildi mi? Niye sen burada oturduğuma inanamadın? Ne bileyim ünlüsün ya. Bebeğim ben bu elekçileri seviyorum, bu elekçiler.
Beğenmedi, gördün mü?
Abardımanımız. Evet, normalde ünlüler lüks yerlerde oturur ama ben bu varoşları seviyorum.
Bizden ayrılamıyor.
Ben fakir seviyorum.
Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi.
Helvacı helva, şeker lokumlu helva, helvacı helva.
Dur, ne dediler sana onu söyle bir sadece.
Vallahi dediler ki o çocuğun dediler yolu yol değil dediler.
He.
Ondan sonra arkadaşın içi yerlerde takılmıyor, sen gitme dediler ona.
Tamam. Ben sana cevap vermeden sadece şunu çekeyim. Bayılıyorsun boş.
Aman efendim kim? Ay pavyon gülü. Aman şey, ay Doğancan gelmiş, kurban olsunlar verene.
Seni Allah kahretmesin. İki günde kötü yola düştü, kör olmaya sıcak.
İstanbul'dan çok güzel teklifler aldım.
Pavyona mı özendin? Seni Allah kahretmesin. İstanbul'dan ne teklifi aldın Doğancığım?
Yeni mekanlar keşfettim. Gidiyorum. Aleyküm.
Ablam gülü.
Hadi hadi sen de heveslisin hadi.
Ay Doğancan abi bizi de götür.
Allah seni
Gerçekten çok eğlendim.
Bir şey söyleyeyim mi?
3 kere falan izledim.
Ben başa sarıp sarıp
Ben de öyle yaptım.
Ben bu kadar pavyon sevdalısı olduğunu bilmiyordum size.
Böyle pavyona mı gitsek?
Bütün raconu öğrendim. Bütün raconu Ümran abla yargılayan gözlerle bakıyor.
Böyle bizi böyle pavyon.
Ay, annem kızlara bak.
Ama yanımızda Kadir abiyle Doğancan abi olacak. Bir şey olmaz.
Evet, Naide Hanım geldi, o da artık getirmişti. Bakayım ne getirdi kız. Karnı bileğine takıldı, dur. Nereden aldın? Bugünkü doğum gününden mi?
Hayır be.
Sen sarma sarmazsın. Ha, Mevlüt'ten kalma çocuğu. <laughs> Çocuğun mevlütünden kalanlar. Alıştın artık, zırlama yiyorsun sen de.
Helva üstü lahmacun yiyoruz.
Lahmacun helvanın üstü. Evet, soframız bakın lahmacunumuz. Un helvası, yaprak sarması, piskevit.
Altında ne var? Patates sarması şey mi?
Altında bilmem ne var.
Patates kavurması var.
Ali Veli dam dolusu deli.
Mevlütü yapalı çok olmadı mı ya?
Cuma günü.
Yok be.
Kaç gün oldu? 4-5 gün var mı?
Yok be.
Hatırlıyorum ben.
Cuma, cuma. Bozulmadı, bozulmak üzere.
Ha, hadi bir 100 lira iyileştir bebeğimize. Ay ben de takı istiyorsun zannettim.
Ay yok yok canım.
Nereye koyacağız?
Hayır da yani onunla sen kendini nasıl bir kıyaslıyorsun?
Niye kıyaslamayayım ben de çocuktum.
Ben binada çocuğuma geldim.
Evlenmeyeydin ne yapayım?
Ay kızını savunur oldu.
Evlenmeyeydin.
Hayır ben de genç
He, anneannem onun yaşında iki tane düşüğü
Allah'ım ya.
Olabilir ama sen gençken ne pişiriyordun?
vardı.
Belki bir bulgur, bir makarna yapıyordun.
Hayır.
Yalnız helvamın rengine bakar mısınız ya?
Paylaştım her şeyi. Ha?
Sanki süt reçeli.
Dinleyicilerimle gittim bir de.
Doğancım, helvam nasıl olmuş?
Hı. Yani öveceğimi hiç düşünmezdim. Baya güzel.
Bak ikinci tası yiyor. Afiyet olsun.
O yerim şimdi.
Azer bilekliğine bak.
Siyah beyaz. Tamam.
O kapkara teninde çocuk kalıp sabun gibi göründü.
Annene vereceksin şey ablanı.
Ni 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 nasi, uzun saçlı anası. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yaylası serin olur hele.
Bana niye verdin? Bir yere gidiyorsun zannettim.
Bana ver, bana, bana. Kadir rahatsızlandı. <laughs> Ama hepimiz ağlıyoruz. Nasıl ağlıyoruz? Aa, bu manyak öyle bir çirkin Ümran'ın başörtüsünü örtmüş.
Ama Kerem bana gitti fıstık yeşili başörtü verdi. Evde fıstık yeşili başörtünün işi ne?
Bir de buradan sıkıştırmış kız Beyza de burada.
Ay o arada da ben ölüyorum hastalıktan.
Ama bir şey diyeceğim. O fotoğrafı göstersin Cemile.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır, hadi.
Yok Beyza.
Hayır hayır olmaz.
Beyza'nın bir tane.
Ay.
Beyza'nın. Ay, kriz geçireceğim.
Hepsi ağlıyor. Cemile bir yanda, Elif bir yanda, bir bu içeri girdi.
Milletin nevri döndü Beyza'nın başörtü bağlamasından. Ölü görse dirilir, kör olmuyor sıcağı.
Onu öyle yaptı ama Kadir seni diriltmek için yaptı çocuk. Acısından
Ama bak ondan sonra dirildim canım.
Ha, ya.
На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само.
Coşkun yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sen.
Arkadaşlar çatımız akıyor. O da akıyor. Ay. Ay varlığın içinde. Ekmekler. Derme çatma barakamızda. Bak millet dedi o çatıyı yaptırın diye, yaptırmazsınız tabii. Evet, o cool Kerem'in düştüğünü.
Kerem. Rezil içinde yemek yiyoruz lan.
Sen düşsen de Kerem, sen düşmüşsün Kerem.
Sen bu hallere düşecek uşak mıydın? Ah. Nahide abla da orada hala çocuk sallamanın derdinde. Sefiller.
Çatısı akan şeyler var ya, o şekilde kaldı.
Maltepe Belediyesi'nden yardım istiyor.